Yaz tatilinde oynayabileceğiniz sudan ucuz indirimli oyunlar. Epic Games Store'da yaz indirimleri başladı. Şu anda birçok büyük oyunda güzel indirimler var. Bunun dışında Epic Games Store harcadığınız paranın %20'sini size kupon olarak iade ediyor. Mesela 400 liraya Cyberpunk 2077'yi aldıysanız 80 liralık bir indirim kuponu yaz indirimlerinden sonra kullanabilmeniz için hesabınıza ekleniyor. Cyberpunk'ın da fiyatı hiç fena değil ama biz burada daha uygun fiyatlı, daha ucuz oyunlara bakacağız. İlk önerim Mafia Trilogy. Mafia 1 döneminin klasik oyunlarından biri. Bu paketin içerisinde de remake versiyonu var. Bunun dışında Mafia 2 ve Mafia 3 de paketin içerisinde. Mafia 2 de keza başarılı bir devam oyunu. Mafia 3 için çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim ama bu paketin içerisinde bu oyun da bedavaya geliyor. Bu yüzden listeye ekledim. İkinci oyunumuz Frostpunk. Burada dünyayı buzullar kaplamış durumda. Bir topluluk olarak siz hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bir şehir yönetiyorsunuz. Aynı zamanda zor kararlar vermeniz gerekiyor. Fiyatını soracak olursanız neredeyse sudan ucuz. Yine aynı şirketin yaptığı This War of Mine da çok başarılı bir bağımsız yapım. Burada da savaş sonrasında harabeye dönüşmüş bir şehirde bir grup sivili hayatta tutmaya çalışıyorsunuz. Bir sığınağınız var. Burada beslenmeniz lazım, güvenliğinizi sağlamanız lazım, aynı zamanda uyumanız lazım. Bunun için sürekli dışarıya yağmaya çıkıyorsunuz, dönüyorsunuz ve sığınağınızı geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bir diğer oyunumuz da Narita Boy. Bu oyun 80'lere saygı duruşu niteliğinde bir aksiyon platform oyunu. O yılların estetiğini seviyorsanız, 80'ler teması hoşunuza gidiyorsa denemenizi tavsiye ederim. Eğer yaz indirimlerinde sizin de önermek istediğiniz oyunlar varsa mutlaka fiyatlarıyla birlikte yorumlara yazın. Oyunlarla ilgili diğer içerikler için de takip etmeyi unutmayın.